Evet arkadaşlar, ben oyun oynuyordum Orman 99 gece. Bir anda bu alta düştüm arkadaşlar. Oyun buglandı. Ve burası çok değişik arkadaşlar. Burası ne anlamadım arkadaşlar. <clears throat> Ben Orman 99 gece oynuyordum. Hatta lazer combo falan vardı bende. Bu silah da bulmuştum. Kuleye girmiştim. Tamamlamıştım. Ama arkadaşlar bir anda ben çocuğun yerinde saklanıyordum. Ateş sönmüştü. Böyle bir şeyler inşa ettim. Onlara ateş atıyordum. Bir şey olmuştu. Yıktım bitti. Arkadaşlar anladım. Aa, bir dakika. Arkadaşlar bu yarasının mağarasının şeyi üst tarafı. Oha, oraya nasıl düştüm lan? Nasıl düştüm lan? Bir anda buraya düştüm. Bakayım arkadaşlar, el fenerinin şarjı da bitti. Kimse var mı? Bakacağım. Nasıl bir şey yok burada. Bir atlayacağım. Oğlum. Lan neredeyim ben? El fenerim şarjı. Önümü göremiyorum. Ne? Parlaklığı açayım arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, şu anda bayağı bir parlaklık açtım. Oğlum burası ne burası? Bu ne oğlum? Allah'ım yarabbim, burası ne? Yarasının mağarası ama. Ah, düşüyorum. Düştüm. Bakın. Altı düştüm. Nasıl oldu bu ya? Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Çok değişik bir şeydi.